Röntgenci mi? Oğlum Tom'u öldürdük. Röntgenci kalmadı ki geriye. Biz mi röntgenleyeceğiz artık? Bugünün menüsünde ne var? Biz kaldık kardeş. Biz kaldık. Aa, bisikletim nerede? Öğretmenin odasında mı kaldı?
I'm sure he has something about it somewhere. Where's that old fool anyway?
Nereden iniyorduk lan? Buradan mı? Heh. Röntgen odasına gidiyorum. Dur be kardeşim. Ne var lan benim elimde? Kalem varmış. Biri mi gelecek acaba buraya? Şu ne? Hiçbir şey. Şu odaların bir işlevi var mı ya? Çok merak ediyorum.
I'm sorry, Lucius, darling. I was just thinking about how lucky we all are.
Hello, darling.
Kapıyı kapat istersen Susan'cığım. Çamaşırlarla ilgileniyor. Niye çıktı ki? Kokuyu aldık, Warwick bir <laughs> Çamaşırlarla ilgilensin, tamam. İşte şimdi kiraşı sırası. Kardeşim ne çamaşırı varmış ya? Aha evin içine ettik şu an.
Hi, Lucius.
Şunu kapatabilir miyiz? Bu çok zeki.
Hello, darling.
Bunu uzaktan kontrol edemiyorum. Ne yapabilirim ki?
All we've been through. Isn't it nice to just relax and listen to some great music?
Bu hala aynı şeyle mi uğraşıyor? Ne oluyor lan?
Shh, listen.
Niye bu takılı kaldı? Buraya ne yapabiliriz? Bu sadece açılıyor ya ama. Uzaktan kontrol ediyorum desem şimdi bunu şey yapardım. Bir tane kıyafet alıp rastgele içine atardım da onu da yapamıyorum. Bu havalandırmayı kontrol ediyor. Garajda double kill alacağız büyük ihtimal. <laughs> Kafasına ütü yapıştırsam olmuyor. Bu ablaya ne yapabiliriz ya? Oyun bir anda Among Us'ı. <laughs> Abi bunun kilidini ben niye her seferinde geriden takmak zorundayım? Bak kavga mı edelim? Bisikleti şişirebilir miyim? Lastik indi, lastik. Ön lastik indi.
He, biri bunu gelip çalıştıracak, kafasına çivi mi girecek? Ben bunu var ya oyun başından beri gelip yapıyorum burada. Her seferinde bana tekrar yaptırıyor ya. Biraz saçmaymış. Ya bu Susan'a ne yapacağız ya? Tuvalette mi bir şey yapacağız? Çamaşır, tuvalet. Çamaşır makinesi, röntgen deliği. Başka ne var elimizde? Çivi makinesi. Aa, kameram gitti. Dur pili takayım, bir dakika bekletiyorum.
Hi, Lucius.
Kaç saat oldu lan? Bugün 2,5 saat gitti kamera. Çok enteresan. Hem de Canon da mı gitti? Oğlum biz bu pili daha uzun gidiyor diye aldık. Didem. İşe yaramıyor bu. Ulan ne yapabilirim ki ya? Ne yapacağız burada ya? 4. 4 ne hafıza temizleme. Şu örtüyü niye aldık acaba? Bununla da bir işim yok. Vallahi yine stun yedim ya.
Ne yapacağız ya? Bu sefer internete başvurabilirim gibi geliyor. <laughs> Nerede bu gacı ya? Aha geldi.
Hello, darling.
Devam et ablacığım. Ne yapıyor? Saçını düzeltiyor, gidiyor. Aa harbiden burayla hiçbir işim yok ya. Nereye gitti lan o? Eyvah, duş yapacağını Susan'ın aklıyla oynanmıyor ya. Zeki diyor.
Hi, Lucius.
Denedim onu. <laughs> Kafasını çamaşır makinesine soksun diye denedim ama olmadı. Ya banlanacağız mı ufaktan? Ben şuradan <laughs> Streamlabs'teki açayım da. <laughs> Ya Cihan. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Duş yapacağını söylüyorsa ne yapabilirim duşta? Elektrik çarpsın. Ne oldu lan? Niye kilitli ya? Ben bunu izlemiştim. O! O! Abla ben seni öyle beklemiyordum. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben bunu içeriye nasıl sokacağım ya? Banlanacak bir şey yok mu? Kardeşim sen izliyorsun biz değiliz. Abi nasıl görmüyor? Havada sallanan bir şey var. Bak küfredeceğim. Ha, kaybettim. Oğlum ben bunu nasıl hareket ettiriyorum ya? Bizde... <laughs> Klozetin arkasına sıkıştı. Şeyi. Yine gitti. Saç kurutma makinesini banyoya sokmaya çalışıyorum. Yansın diye. Aha. Abla niye? Oha oğlum böyle çarpılmazsın bu arada ya. Lan tövbe yarabbim.
This case has aged me considerably, Mr. Wagner. I'm no happier about being back here than you are to see me. I'm ready to take a whole new angle on things here.
Another accident, right? Figures.
I know it's starting to sound like a broken record, but the door was locked from the inside, so that's what it honestly looks like, although my gut is telling me something else.
Just do what you have to do. I honestly believe we've been cursed, and nothing can stop this.
I hadn't ruled that out either. I asked the parish priest to come and offer counsel.
So you told them to come here. My father reacted quite badly.
We need to find your father, Mr. Wagner. I really believe he can provide us with more information. I don't know how much longer I can keep the feds off this. They're asking me questions about a reporter who went missing. He was investigating your family when it happened.